Herkese tekrardan merhaba. Charmquell'in son videosunu izlemişsinizdir. Ben de kendisinin videosunu geç de olsa izleyebildim ve daha sonrasında Twitter'a ve YouTube yorumlarına baktığım zaman bir felaketle karşılaştım. Çoğu insan bu videodan memnun değildi ve bu videonun çok gereksiz olduğunu öne sürmüştü. Ve bugün Charmquell'in son videosu gereksiz miydi? Gerçekten charmquell boş mu yaptı? Yoksa bütün herkes bir koyun sürüsü gibi tek bir fikrin peşinden mi koşuyor? Bugün bunların cevabını arayacağız. Fikirlerime geçmeden önce abone olup like atarsan bana çok büyük bir destek sağlamış olursun. Şimdiden teşekkür ediyorum. Aynı zamanda şöyle bir hatırlatma yapayım. Eğer Charmquell'in son videosunu izlemediyseniz o videoyu izlemeniz sizler için çok daha sağlıklı olacaktır. Ama ben yine de sizler için kısacık özetleyeceğim tabii ki. Charmquell aylardır P R'ını yaptığı Oha diyorum'a ne oldu adlı videoyu son günlerde yükledi. Ve bu video için büyük bir hype, büyük bir ilgi vardı. Çünkü insanlar aylardır bu videoyu bekliyordu ve bu video için çok büyük beklentilere sahipti. Charmquell bu video için neredeyse altı aydır uğraşıyor ve altı ayda bir sürü topluluk gönderisi ve onun gibi şeylerle bu videonun iyi bir P R tanıtımını yapmıştı. Tekrardan dediğim gibi charmquell bu tarz şeyler attığı için insanlar da bu video için mükemmel bir beklentiye girdiler. Ben açıkçası insanların neden bu kadar beklentiye girdiğini de anlamadım. Oha diyorum ama ne olduğu zaten oldukça açıktı ve her şey gün yüzündeydi. Neyse bu konulara da birazdan değineceğiz, merak etmeyin. Charmquell videoyu yapacağını duyurduktan altı ay sonra o büyük videoyu yayınladı ve insanların beklentisi hüsran oldu. İstiyorsanız bakalım insanlar Twitter'da ve YouTube yorumlarında ne demiş. Charm açıkçası yaklaşık üç aydır bu videoyu bekliyorum ve otuz bir Aralık'ta videonun geleceğini ve bir sürü konuk alacağını vesaire söylediğinden bu videoyu aşırı büyük bir heyecanla bekledim. Her gün Insta'da profiline girip baktım çünkü beklentilerim çok yükselmişti. Ama buradaki detayların çoğu genel olarak bildiğimiz detaylar. Yani kuruluştan ziyade dağılışa yönelmeni tercih ederdim. Açıkçası beklentilerimi karşılamadı ama yine de eline sağlık. Bir farklı yorumda o kadar beklenti yarattığın video bu mu? Eyvallah, Mediacraft'ın kuruluşunu öğrenmiş olduk. Yani insanlar bayağı bir sinirlenmiş bu Charmquell'in yaptığı son videoya. Twitter'dan olan yorumları da zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Hepsini tek tek okumak ve videoyu uzatmak istemiyorum. Ama işin özü kitlenin çoğu bu videoyu çok fazla beğenmemiş ve bazı insanlar da bunun sebebinin Charmquell'in Melih Abuaf'tan korktuğu olarak yorumlamış. Şimdi charmquell neden Melih Abuaf'tan korkuyor olabilir? Bunu zaten içeriğini videoda görüyoruz. Charmquell videonun sonunda şu tarz bir not bırakmış bizler için ve insanların çoğu da charmquell Melih Abuaf'tan korktuğu için bu videoyu böyle yaptığını düşünüyor ve birçok kötü yorum da aslında buradan vuruyor. Arkadaşlar onu bunu bilmem ama Melih Abuaf eğer Charmquell'i korkuttuysa gerçekten belli başlı sebepleri vardır ve inanın charmquell belki de korktuğu için değil, farklı özel durumlar olduğu için bu kadar açık ve net konuşamamış olabilir. Yani o elli dakikalık konuşmada bizler ne geçti ne oldu bilmiyoruz. O yüzden charmquell sırf Melih Abuaf'la konuştuğu için bu elli dakikalık konuşmada bazı şeyleri söyleyemediği için ona korkak veya tırsak deyip bu videonun boş olduğunu söylemek bir tık saçma olur. Çünkü aralarında ne geçti, o elli dakikalık konuşmada neler konuşuldu, neler tartışıldı, videoya neler koyulup koyulmayacağı tartışıldı. Bunların hiçbirini biz bilmiyoruz. Belki de charmquell korktuğu için değil, bazı etik değerlere saygı duyduğu için bazı şeyleri söylemedi? Bunları da bilemeyiz. Sırf bu video özeline Charmquell'e korkak, tırsak damgası yapıştırmak dünyanın en saçma şeyi olur. Fakat eğer bu videonun sizlerin beklentisini karşılayamadığını söylerseniz sizleri çok güzel bir anlayışla karşılarım. Çünkü evet, birazcık öyle olmuş. Charmquell yayınlarda olsun, Instagram'da olsun, YouTube'da olsun bu videonun hype'ını, P R'ını çok iyi yaptı. Ve insanlar gerçekten çok büyük bir beklentiye girdi. Ve insanlar Mediacraft'ın kuruluşundan ziyade Mediacraft'ın içerisinde nelerin olduğunu merak ediyordu. Fakat videonun yüzde altmışı Mediacraft'ın kuruluşu ve başlangıçla falan ilgili. O yüzden insanların büyük bir hayal kırıklığına uğramasını ben çok iyi anlıyorum. Charmquell de tam benim söylediklerimin üzerine bir açıklama videosu yayınlamış. İstiyorsanız o kesitleri izleyelim, daha sonrasında o kesitlerin üzerine de yorumlarımızı yapalım.
Ceyhun genel, gerçekten genel eleştiriyi düşünsene bir. Yani videoda daha ne anlatılabilirdi? Ben merak ediyorum. on yedi dakika boyunca başladıkları iki bin sekiz yılından, hatta iki bin yılından, Ersan'ın başladığı yıldan günümüze kadar anlatılabilecek her detayı anlattım.
Ya ben
Başka hiçbir şey yok. elli saat daha araştır Ceyhun. Üzerine bir paragraf yazamazsın bu metnin.
ya ben zaten onu diyecektim. Ben on yıldır Türkiye'deki her dramayı sabahtan akşama kadar takip ediyorum. Bunu da takip ediyordum. Yani ne ekleyeceksin ki oğlum üstüne daha? İnsanlar işte bilmiyorum.
Daha uzun bir video bekliyorum. Mesela ne bekliyordun? Sıla ablayı çağırabilirdim. Diğer kadının ismi neydi? Aa, unuttum. Unuttum. Söyle. İsmini söyle.
Tuğçe.
Ha, Tuğçe ablayı çağırabilirdim diyeceksin. Tamam, çağırdım diyelim. Tamam, bekliyordum bu insanların gelmesini. Yazmadım bu arada Tuğçe ablayla Sıla ablaya. Ama mesela videoya gelip ne anlatabilirlerdi? Hiçbir şey değiştirmezdi gelmeleri. Hiçbir detay ekleyemezlerdi videoya.
Bak.
Biliyordu insanlar, çok merak ediyorum. Şimdi Sıla, Sıla abla gelse hiçbir şey değiştirmeyecek. Ne anlatacak? Bonbon T V'yi nasıl kurduklarını mı anlatacak? Bir şey değiştirmiyor. Tuğçe abla ne anlatacak abi? Asıl drama şurada yaşanıyor. Cem Korkmaz, belki Fırat Sobutay, e, Okaner, e, mesela Alper Rende yazmışlar. Ulan Alper Rende zaten bütün olaylardan sonra katılıyor ekibe. Adam gelse ne anlatabilir sana? Güzel dönemlerde deyip geçecek yani. Adam videoda başka hiçbir yerde yer alamaz. Mümkün değil. Düşünüyorum. Tamer Yeşildağ gelebilirdi bir tek ama adama kimse ulaşamıyor. Mümkün değil yani. Twitter'a falan yazıyor adam sadece. Çıkmış gitmiş, unutmuş yani. Kafasında bitmiş bu olaylar artık. Gelmezdi yani. Mümkün değil. Sanmıyorum. Ulaşamadım yani. Denedim, bayağı denedim ulaşmayı. Olmadı Tamer Yeşildağ'da. Tamer konusu diyorsanız Tamer abi konusunda kesinlikle hak veriyorum size. Ben Tamer abinin videoya gelmesini çok isterdim. Tamer abi, Fırat abinin. Videodan iki gün önce e, Fırat abiyle konuştum. Dedim ki abi ben hazırım. Yani röportaj yapabiliriz. Fırat abi dedi ki ben gelmek istemiyorum. Dedim abi niye yani, videoda da bir şey yok yani. Bildiğin hikayeyi belgesel gibi anlatacağım baştan sona. Neden gelmek istemiyorsun? Dedi ki senin videolar sıkıntı oluyor. Ben de bir şey diyemedim yani. Tamam abi dedim yani. Katılıyorum yani. Fırat abi, Tamer abinin eksikliğini çok hissettim videoda ben de. Olmalarını isterdim, koymak isterdim ama olsalar bile şu anki anlattığım hikayeye hiçbir şey katmazlardı. Muhtemelen işte Cem abiyle ilgili birkaç detay gelebilirdi. Zaten farkındaysanız Cem abiyle ilgili detayları Okaner abi vesaire vermiyor. Fırat abi de veremeyecekti. Çünkü son altı ayında bu insanlar yanında değildi.
Şimdi öncelikle bu kesit hakkında Charmquell'e hak verdiğim ve Charmquell'e hak vermediğim konular üzerinden konuşalım. Birincisi, video Fırat ve Tamer abinin gelmemesinin sebebini Charmquell'e bağlayanlar olmuş. Arkadaşlar, Charmquell'in de maalesef burada yapabileceği hiçbir şey yok. Tabii ki de videoya ikisi de gelse çok güzel olurdu fakat yapılabilecek bir şey yok. Yani Charmquell'in ben burada bir hatasının olduğunu düşünmüyorum. Yani adam ne yapsın, zorla elinden tutup kamera karşısına mı çıkartsın? Ve aynı zamanda kesitte de fark ettiğiniz gibi videoya daha hiçbir şey eklenemezdi diyor Charmquell. Eyvallah Charmquell, video zaten çok güzel olmuş. A'dan Z'ye her şeyi anlatmışsın. Zaten buna kimse hiçbir şey diyemez. Fakat sen beklentilerin gerçekten de karşılığını veremedin. Ve bunun sorumlusu da maalesef ki sensin. Aylardır Instagram storylerinde, aylardır yayınlarda ya da YouTube topluluğunda herkesin beklentisini tavan yapan biz değil, tamamen sensin. O zaman insanlar da beklentiye girmeseydi gibi bir açıklama da asla söz konusu olamaz. Çünkü bu beklentiyi yapan da bizler değil, sensin.
Toplulukta orada şurada oha diyorumun batış hikayesi videosu yerine oha diyorumun kuruluştan günümüze adlı bir video yapsaydın kimse sana laf edemezdi. Çünkü bu videoda oha diyorumun batış hikayesinden ziyade oha diyorumun kuruluştan günümüze olan hikayesini anlatıyor. Bakın şurada tekrardan hak verdiğimi söyleyeyim. Bu video için bir paragraf dahi fazla yazılamazdı. Yazsaydı da bu ya prim olurdu ya da yalan olurdu. Yani Charmquell'in burada yaptığı yanlış sadece insanlara fazla beklentiye sokup bu beklentiyi doğal olarak karşılayamamasıydı. Yani sonuçta adam olmayan bir olay içinde kendi kafasından olay uyduramaz. Ve aynı zamanda charmquell bu videoyu harbiden yapmak zorunda değildin. İnsanları bu kadar beklentiye soktuktan sonra böyle bir video yapmak yerine hiç yapmaya da bilirdin. Ben bu videoyu keşke yapmasaydın demiyorum. Bu kadar çok kötü yoruma, bu kadar çok lince gerek yoktu bence. Yanlış hatırlamıyorsam bir keresinde charmquell bir yayınında Taner Tolga Tarlacı videosunun gelmeyeceğini, bu videonun iptal edildiğini söylemişti. Ve kendisi de o videoya çok uğraştığını fakat beklentileri karşılayamayacağı için bu videoyu yayınlamadığını söylemişti. Ve genel olarak herkesin bildiği şeyleri söyleyeceği için Taner Tolga Tarlacı videosunun boş bir video olacağından vesaire bahsetmişti. E abicim sen şimdi o video için böyle konuşuyorsun. Oha diyorum videosu için farklı konuşuyorsun. Oha diyorum videosundaki olayları da zaten herkes biliyordu. Ama sen yine de bu video çok fazla hype'landığı için bu videoyu yapmak istedin. Oha diyorum videosunda kimse senden farklı olayları ortaya çıkartmanı falan beklemiyordu. İlla ki bekleyenler vardır ama ben en azından beklemiyordum. Benim beklediğim şey oha diyorum videosuna Fırat abi, Taner abi gibi isimlerin videoya konuk olması. Onlar da zaten konuk olmayı reddediyorlar ki senin de burada yapabileceğin hiçbir şey yok. Yani senin de burada bir suçun yok. E o zaman videonun zaten bir anlamı kalmıyor. Herkesin bildiği olayları anlatacaksın, geçeceksin ve daha sonrasında gelen dislike'ları, kötü yorumları da kaldırmasını bileceksin. Her neyse bu olayı daha fazla uzatmak istemiyorum. Bence charmquell video için aylarca beklentiye giren arkadaşlara bir özür borçlu. Her neyse daha fazla uzatmak manasız. Kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda kesinlikle düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Sonraki videolara kadar Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve bay bay.